Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımızda, videomuza e, tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün burçların yedi günlük vadeler serisini tamamlarken tamamlayıcı olan e, on ikinci burç olan sevgili balıklar. E, Zodyak'ın çok önemli bir kısmını oluştururlar. Sizlerle birlikte detaylı, kapsamlı bir tarihler vererek yakın gelecek okuması yapmak istiyorum. Hemen e, şöyle başlayalım. Bakalım neler göreceğiz. Sevgili balık, e, yükselen ay burcu balık olan herkesi kapsayacaktır. Ama onun haricinde tabii ki çevrenizde sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz bir balık etkili varsa, aklınızdaki kişiler balıksa e, onların niyetine tabii ki dinleyebilirsiniz. Şöyle. <clears throat> Çok pardon. Ee, birazcık da rahatsızım. Şimdiden tabii ki enerjileri kesmeyelim diye video çekmek istedim. Ee, sürçülisan edersek affola. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de şifalar olsun. Sizler de dikkat edin lütfen. Ee, hani geçiş mevsimindeyiz, geçiş dönemindeyiz. Rahatsızlıklara karşı temkinli olalım. Bakalım çıkacak mı öyle bir şey? En güzel enerjilerle. Ee, şimdi para dörtlüsü, yıkılan kule kartı, e, yıldız kartı ve değnek sekizlisi gibi önemli bir başlangıç yapıyoruz. Şimdi bu aralar e, sevgili balık etkili arkadaşlar çok fazla ani iletişimler, yani bir anda çalan telefonlar, haber bekliyorsanız bir anda gelen e, haberler, e, bir anda gerçekleşen böyle iletişim trafikleri, hani telefon üstüne telefon çalar, e, davet üstüne davet alırsınız. İşte bir arkadaşınızla sohbet ederken yeni birisi daha gelir. Hep böyle baktığınızda hayatınızın e, farklı farklı alanlarında sohbetler, diyaloglar, ikili ilişkiler, e, bu tarz temaların çok fazla öne çıkabileceğini, ön plana çıkabilecek olduğunu görüyorum. Burada baktığımız zaman yıldız kartı aslında çok net. Önümüzdeki günlerin enerjisiyle ilgili de şunu gösteriyor. Fırsat olabilecek, müjde olabilecek çok güzel iletişimler kuracaksınız. Yani tabii ki iletişim dediğimiz şey her zaman olumlu değildir. Ama sizlerin bu süreçte kuracağınız iletişimler ya direkt hani böyle arayacaklar, bir müjde verecekler ya da çok beklediğiniz, istediğiniz birinden bir arama, bir haber alacaksınız. Ya da baktığınızda e, ister istemez hani hayatınızı değiştirecek kadar daha sonrasında katkı sağlayacak bazı e, durumlara dönüşebilecek aramalarla da meşgul olabileceksiniz. Fakat hani o olsun ya da bu olsun hiç fark etmez. Ee, sevgili balıklar ve balık etkili arkadaşlar için baktığımızda önemli aramalar, arama trafikleriniz ve iletişimleriniz e, olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle, e, sevgili balıklar, bu aralar, e, çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi bunun sebebi nedir şeklinde sorarsanız genel olarak zaten hani Merkür Retrosu'na doğru ilerliyoruz. Hatta sizler bu videoyu izlediğinizde Merkür Retrosu'nun içinde bile olabiliriz. Ama baktığınızda, e, hayatınızla ilgili ki tarihlerde paylaşacağım. E, bu aralar ağzınızdan çıkanlara çok dikkat edin. Yazdığınız şeylere çok dikkat edin. Altına imza attığınız şeylere çok dikkat edin. Yani genel olarak, e, aslında sözlü iletişim, e, sözel alanlar. Çünkü Merkür Retrosu'nun etkisi var ama sizde bu ekstra gözüküyor. Kuracağınız iletişimleri doğru iletişimler olarak kullanmak, doğru değerlendirmek gibi bir takım temalara karşı çok dikkatli olmalısınız. Yanlış bir söz söylersiniz, birini kırarsınız. Yanlış bir e, imza atarsınız, Allah korusun paranızdan olursunuz. O yüzden bu aralar e, böyle yazılı ve sözlü şeylere karşı sizler de ekstra dikkatli olunması yönünde uyarmak istiyorum ki altını çizdim. Çok kilit, altın değerinde iletişimleriniz olduğunun e, hani bilincinde olmalısınız diye düşünüyorum. Belki uzun süredir iletişim bekleyenlere iletişimler gelecek. Ee, Burada şundan bahsedeceğim. Bu aralar e, çok güvendiğiniz insanlarla alakalı sarsılmış veya sarsılacak olabilirsiniz. E, Çok böyle köklü e, alanlar mesela hayatınızda nedir? Ailedir, yıllarca arkadaşım olmuş insandır, e, devlet kapılarıdır, belki devlet kurumundaysanız o iş yeridir. Yani aslında hayatınızda sağlamlık teması içeren hangi alanlar varsa o alanlarda sallantılar olmuş veya olacak olabilir. Fakat sizin bu süreçte yapmanız gereken şey bu sallantılı atmosferde dimdik durmak. Çünkü baktığımızda çok geçici etkiler görüyorum. Ki bu sallantı mesela iş yerinizdeki sıkıntı pek çok kişi işinden edebilir. İlişkinizdeki sallantı mesela partnerinizin hayatını mahvedebilir. Ama baktığınızda sizler dik durduğunuz takdirde her şey zaten bir anda olup bir anda biteceği için bu süreçlerden karlı çıkabilirsiniz. O yüzden bu aralar çok güvendiğiniz hayat alanları ve enerji alanları ya da kişilerle alakalı inişler çıkışlar olabilir. Ama önemli olan da şu olacak. Sizler ne kadar dik duruyorsunuz? Sizler ne kadar e, dimdik bir şekilde hayata devam ediyorsunuz? Bu çok çok önemli olacak. E, şimdi bu aralar aslında balıkların e, çok da belki doğasında da olmayan bir şey ama e, yerine göre tabii ki haritadan haritaya değişir. Fakat kolektifte balık e, okuması yaparken çok sabırlı olmanız gerekiyor. Yani inanılmaz derecede insanlara, bir şeylere sabır göstermeniz, tahammül göstermeniz gerekiyor. Şimdi içerisinde bulunacağınız, bulunduğunuz dönemlere baktığınızda ekstra bir yük var. Yani mesela evde ev işiniz çoktur, yorulursunuz. İş yerinde iş yükünüz çoktur, yorulursunuz. Bir ilişkidesinizdir, o ilişkinin tüm sorumluluğu sizde olur, yorulursunuz. Ama burada sabır, sorumluluk, sebat göstermeniz, azim göstermeniz, kararlılık göstermeniz gereken bir döngü içerisinde olduğunuzu görüyorum.
Ve, e, bu süreç bittiğinde şunu diyeceksiniz. Ya hayatımda bu kadar, e, bir şeylere katlanmak zorunda kalmadım. Ya da hayatımda hiç bu kadar, e, işte yorulduğumu, tükendiğimi, yorgun enerjilere geçtiğimi hatırlamıyorum tarzı, e, bir takım söylemleriniz olabilir. O yüzden bu aralar içerisinde bulunduğunuz süreçler ile ilgili baktığımız zaman sevgili balıklar ekstra sabırlı olmanız, e, şart diyebilirim. Sizde çok fazla görmüyorum ama e, yakın çevrenizde olmak zorunda değil, daha uzak çevrede de olabilir. Bu aralar kazalara çok açık enerjiler var. Hani kaza deyince trafik kazası akla geliyor. Tabii ki olabilir ama daha basit kazalar. İşte mesela mutfakta bir şey yaparken elini kesmek, işte eline kıymık batması, diken batması bilenleriniz vardır. Bu tarz e, basit ufak tefek işte kapıya sıkıştırma gibi kazalara karşı siz de belki ama daha çok çevrenizde bu tarz şeyler duyabilir veya bu tarz haberler alabilirsiniz diyelim. Vallahi çok hızlı başladık. Bakalım şöyle devam edelim. Diğer kartlar başka neler sunacak? Araba kartı, adalet kartı, güç kartı ve değnek ikilisi. Şimdi bu aralar bir hak arama döngünüz başlıyor veya çoktan yakın veya uzak geçmişte başlamışsa da bundan sonuç alıyorsunuz. Hak aramak deyince tabii ki mahkeme düşünülebilir, yaptığınız şikayetler düşünülebilir, şikayetçi olmak tarzı şeyler düşünülebilir. Ama balıklarda bunun haricinde şu var. Birazcık daha sanki sizde daha çok böyle ilahi adalet teması daha baskın. O yüzden karşınıza çıkacak insanlar, hayatınızdaki insanlar bu gibi alanlarla alakalı ilahi adalet temalarının ayyuka çıktığı, hani zirve tavan yaptığı bir döngü içerisine doğru yavaş yavaş geçiş yapma ihtimali kapınızı çalabilir. Bunun haricinde sevgili balıklarda şu etkiyi çok net bir şekilde görüyorum. Bu aralar zaten çok fazla böyle hastanedir, bankadır, devlet kurumlarıdır. Sizin ya da çevrenizin bu alanlarla işte yazılı iletişimleri olabilir, gidip gelmeniz gerekebilir. Kötü bir durumda olmak zorunda değil. Hani oradan bir şey gerekir, evraktır vesairedir. Bu tarz işlemleriniz olabilir. Bunun haricinde balıklarda şunu görüyorum. İlla hani tarih vereceğim, yakın gelecek bir hafta olması da gerekmiyor ama daha sonrasında bir para var ve bu aylık bazda işleyecek bir para. Mesela faize paranızı koyarsınız. Mesela bir tanıdığınız size düzenli para öder. Mesela eviniz vardır, kiraya verirsiniz, düzenli para gelir. Ya da mesela devlete başvurursunuz, maaş bağlanır. Yani profesyonel baktığım için mesela yukarıyla bağlarsak devlete gider başvuruda bulunursunuz. Bir devlet dairesi, sonra banka, sonra da bir para bağlanması gibi. Bu aralar gelen e, ani beklenmedik paralarınız da olabilir. Hani böyle başvurularınız, yardım vesaire varsa e, onlarla ilgili de tabii ki sonuç almak isteyen balıklarda sonuç olabilir. Ya da dersiniz ki ben ünlü bir iş adamıyım, <laughs> yatırımlar yaptım. E, bu yatırımların sonuçlarını da alabilir olduğunuzu ifade etmek istiyorum.
Hemen şöyle artık birazcık daha tarihler paylaşmak istiyorum. Bakalım tarihler, vadeler neler söyleyecek. Sevgili balıklar ve balık etkili arkadaşlar için dünya kartı, değnek yedilisi, mahkeme kartı ve para ikilisi. Şimdi aslında balık etkili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu aralar hep bir tamamlanma var. Yani bu aralar şunu söyleyeyim. Geçmişte emek verdiğiniz, karşılığını alamadığınız şeylerden güzel enerjiler alabilirsiniz. Ya da peşine düştüğünüz, işte mesela yukarıda hak aramak dedik ya, peşine düştüğünüz, değnek yedilisiyle mücadele ettiğiniz konularla alakalı çok güzel dönüşler alabilirsiniz. İşte mahkeme sürecinin tamamlanması, şu sürecin, bu sürecin tamamlanması, ee, tanıdığınız vardır, siz olabilir. Hapiste olan insanlar, hastanede olan insanlar, Allah korusun diyelim, bu tarz kişiler ile alakalı e, sonuçlanmalar gibi farklı farklı e, pek çok etkiye de, tamamlanmaları da tanıklık edebilirsiniz. Bir de bu aralar balıklarda şu etki çok baskın. E, küslüklerin, tartışmaların, e, hani böyle çatışmaların bitme etkisi çok var. E, o yüzden sizde olur, çevrenizde olur. Böyle küslükler, tartışmalar, bunların bitmesi ya da ortada aktif olan bir hani çatışma ortamı varsa, mesela örnek verelim. Her zaman örnekte gitmekten yanayım, iş yerinde diyelim. Buna dair bir yüzleşme olabilir. Ama genel olarak küslükler, kavgalar, gürültüler, bunlarla ilgili artık birazcık daha sonuçlar alacaksınız. Ama lütfen bu aralar sizden ricam, yukarıda da söyledim, e, dilinize sahip çıkın. Ne söylediğinizi bilin. E, ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız, bunları bilin. Bunun bilincinde olun. E, çünkü baktığınızda evet şanslı, güzel, kaliteli bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Ama kararlarınız da çok çok önemli olacak. E, tabii ki burada e, bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. E, daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada on yedi Aralık tarihine kadar tüm bu süreci yaşama, içselleştirme ihtimaliniz gündeme gelebilir diyelim. Ee, ve bakalım e, sevgili balıklar, e, bu kartların mesajları ne yönde olacak? Çok da sevdiğim özel açımlarda da e, hep kullandığım kartlardır. İnşallah sizlere de fayda getirsin diyelim. En güzel enerjilerle. E, kafes kartı çok da aslında söylediklerimize paralel, kapana kısılma, zihin ve düşüncelerdeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma. Şimdi şöyle, e, bu aralar diyorum ya bir sıkışıklık var. E, bu açılacak, bunda bir sıkıntı yok ama e, doğru değerlendirmek ve süreci doğru okumak Sizin için en önemli ve sürecin en gerekli şeyi, bunun da altını çizelim. Yalnızlık, tek olmak, bir boşluk ve kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik. Şimdi çok önemli iletişimlerle dolu bir sürece ilerliyorsunuz. Bu süreçte yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Ya da baktığınızda şu an belki güncelde birinin yokluğu veya genel bir yokluk durumu sizlere yalnız hissettirebilir. Bunun haricinde şu ihtimal de var. Detaylı bakalım, hani özel açılım gibi olsun. Yalnız başınıza bir şeyleri halletmek zorunda kalabilirsiniz. Yukarıdaki sorumluluk temasıyla da birleştirip okursak. Vuslat kartı, özlemi çekilen ve sevilenle bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Tabii ki bu bir insan olabilir ama bunun haricinde bir e, durum olma ihtimali de vardır. E, ki burada baktığımızda artık sonunda bir kavuşma, kavuştay diyelim, sizler için söz konusu olacak. E, hemen şöyle konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bakalım konuşma kartlarımız neler söyleyecek. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar ileten o kartlardır. Çok önemlidir çünkü net cümleler verirler. Tabii ki evrenden size, sizden evrene yine mesajlar iletme fonksiyonları vardır. Ben şöyle üç tane seçmek istiyorum. Şu birinci kartımız. Şu ikinci kartımız olsun. Hemen bir tane daha alacağım. Şu da üçüncü kartımız olsun. Ee, tabii ki üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçebilirsiniz ama yorumlarda lütfen belirtelim. Hani bir, iki, üç dersek işte biri seçiyorum, hepsini seçiyorum gibi bu enerjileri totemlemenizi sağlar. Bunun dışında da tabii ki beğendikten sonra yorum kısmına hype tuşuna basarsanız yine bir e, mühür etkisi çalıştırma şansına sahip olursunuz. Kısaca sevgili balıklar, kartlarla sizleri baş başa bırakıyorum. E, sonrasında mesajları birlikte okuyacağız zaten. Bakalım neler göreceğiz. En güzel enerjilerle odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak şöyle birinci karta bakalım. Kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum. Ee, sizde ya da karşı taraflarda böyle bir sağlıklı karar alamama, sağlıklı düşünememe, düşünmelerde böyle bir sıkıntı, e, blokaj etkisi olabilir. Ama yukarıda söyledik, bu dönem kilit enerjiniz iletişim olacak. İçiniz rahat olsun.
Ee, ikinci kart, affedilmeyecek hatalar yaptım, beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki. Bu dönem e, birazcık da böyle hayatınızda bir telafi etkisi olacak. Bunu da fazlasıyla yaşayacaksınız. Hemen üçüncü karta bakalım. Seni kırdığım için çok üzgünüm. İkinciye benzer. Ee, böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Şimdi bu dönem bunu da tabii ki çok duyacaksınız. Bu minvalde aramalar, konuşmalar da kapınızı çalabilir. Ama genel olarak size karşı bir yaranma, af dileme, işte hata yaptım, sağlıklı düşünemiyordum. Tüm balık kolektifinde bu etkiler olabilir. İnşallah e, beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.